Yıllardan beri gelmeyen EİDS sisteminin şimdi gelmesinin asıl sebebini ben alınan verginin artık tam alınıyor olması için hani vergi ziyanı olmadan herkesin olması gerektiği tutardan göstermesi, ama tabii orada da diğer bir konuya gidiyoruz.
Olmasın. Em,
yüzde iki gibi bir hani yüzde iki alıcı, yüzde iki satıcı bir şeyimiz var. Tapu harcımız var.
yüksek bedelli bir tapu harcı var.
Yüksek bir değerimiz var. E, o da hiç az buz bir rakamdan bahsetmiyoruz sonuç itibariyle.
Ya keşke işte bir de gelir vergisi var yani.
Şimdi o boyutu bambaşkası yani.
Ya ben ben temelinde ben mesela bakanlıkta çalışan birisi olsam şu an yani öyle düşünüyorum yani böyle bakan yardımcısı olsam, bakan olsam yani en azından şu an Türkiye'de bu vergilendirme anlamında herkesin gönlünü rahatlatacak ve herkes de bir kereden sonra daha fazla vergiyi toplayabilecek anlamında kısa dönem için ben bir vergi affı getirirdim. Yani aftan kastım şu: gelir vergisi örnek veriyorum beşken yirmiye değil. Derdim ki sen bu bir kere yükseltebiliyorsan yükselt. Senden yirmi alacaksan vergiyi ben sana beşte bir oranında indirim yapıyorum.